Sizi inançlarınızı sorgulamaya sevk eden şey neydi?
Bir misyonerdim.
I was a missionary. I grew up in a place called the Bible Belt, which there's more churches than there are McDonald's.
Bible Belt isminde bir yerde büyüdüm ki bu bölgede McDonald's'tan çok kilise mevcuttu.
He looked at me and stuck his finger in my face.
Parmağını yüzüme doğrulttu ve sen bir Müslümansın dedi.
"You're a Muslim, right?"
Parmağımı kaldırdım ve hayır ben bir Müslüman değilim dedim.
I looked up I'm not a Muslim. My name
Ben ve Müslümanlık asla yan yana gelemez.
connected.
FBI burada dedi.
Here, the most shame to our family.
Ailemizin yüz karasısın.
What have you done?
Ne yaptın dedi. Birisi Kalaşnikov çıkardı.
And the guy took the Kalashnikov. The two people that were with me, they just hit the ground.
Benimle beraber olan iki kişi yere yattı.
I looked and I said, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Baktım ve La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedim. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ben Harun, Amerikalı bir Müslümanım ve 43 yaşındayım.
I'm Harun, I'm an American Muslim revert. I'm 43 years old. I live in South Mississippi.
Güney Mississippi'de yaşıyorum. Bir çiftliğim var ve çiftçilik yapıyorum.
I have a farm. I'm a farmer. I've been a Muslim since
98-99 yıllarından bu yana Müslümanım.
98, 99, somewhere right around there.
20 yaşındayken Suudi Arabistan'a taşındım ve orada yaşamaya başladım.
I lived in Saudi Arabia. I moved there when I was 20. I lived there for 10 years.
Orada 10 yıl kadar yaşadım.
After that, I moved back to the United States, where I live now.
Sonrasında şu an yaşadığım yere Amerika'ya taşındım.
Sizi inançlarınızı sorgulamaya sevk eden şey neydi?
Ben Güneyli bir Baptist Hristiyanıydım.
So I was a Southern Baptist Christian. I grew up in a place called the Bible Belt, which there's more churches than there are McDonald's.
Bible Belt isminde bir yerde büyüdüm ki bu bölgede McDonald's'tan çok kilise mevcuttu. İncil üzerinde çalıştım ve gençlik vaizliği yaptım.
I studied the Bible. I was a youth minister. I was a missionary.
Bir misyonerdim.
I served in Guatemala.
Guatemala'da görev aldım.
Time when I exited Christianity, I was a youth minister in the Southern Baptist Church.
Hristiyanlıktan çıktığım zaman Güney Baptist Kilisesi'nde gençlere vaizlik yapıyordum.
That's how I pretty much led me here.
Beni bulunduğum noktaya getiren şeyler bunlardı.
İslam'dan nasıl haberdar oldunuz?
I was in high school and I learned about they taught us all the different religions, Hinduism, Judaism, Christianity, and Islam.
Lisedeyken Hinduizm, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam gibi tüm farklı dinler hakkında bir şeyler öğreniyordum. Tabii bunlar yanlı anlatımlardı.
Of course, it was slanted.
Bize bunları öğretenlerin hepsi benim gibi Güneyli Baptistlerdi.
The people that were teaching them were all Southern Baptists like me, which they were not going to give the whole truth.
Yani doğrunun tamamını yansıtmıyorlardı.
But thank God that the test that we had, it gave the 5 pillars of Islam.
Şükürler olsun ki girdiğimiz sınav bize İslam'ın şartlarını gösterdi.
It told us that Muhammad, peace be upon him, was a prophet.
Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olduğunu söyledi.
Of course, when it was taught to me, it was like, well, this is what they believe.
Tabii ki bu bana öğretildiğinde bu onların inandığı şey deyip geçerdim.
That went from when Abraham left Ishmael in the desert, Isaac was the one that carried prophecy.
Hazreti İbrahim'in Hazreti İsmail'i çölde bıraktığından da bahsedilirdi. Hazreti İshak'ın peygamberliği taşıdığından da iyi bir İslam imajı çizmişlerdi.
That was the way it was explained. But they did give a good picture of Islam.
Dine zarar verecek hiçbir şeyden bahsedilmemişti.
There was nothing mentioned that could damage the religion. It was just saying, well, that's for them and this is for us.
Yalnızca bu onlar için, bu bizim için deniliyordu.
Sizi inançlarınızı sorgulamaya sevk eden şey neydi?
Yeni Ahit'te İncil'i okumak, Hristiyanlık inancıyla Hazreti İsa üzerine çalışma yapmak.
So reading the Bible in the New Testament, studying Jesus, Jesus on with the Christian belief that Jesus was God, he was also the Son of God.
Bunlar Hazreti İsa'nın Tanrı ve Tanrı'nın oğlu olduğunu belirtiyordu. Bu da beni uzaklaştırdı çünkü Hazreti İsa hiçbir zaman ben sizin Tanrınızım, bana ibadet edin dememiştir.
That's what took me away, because he never said, I'm your God, pray to me. It came later on through the Apostle Paul or Saul.
O fikir daha sonra Havari Paul veya Saul ile geldi.
And also in the book of Matthew, there's a place where he was with three of the, we'll say Sahabi, he was with the three of the apostles, and he was going into a garden where he told these three, he says, wait here, because if they find me, they'll kill me.
Ayrıca Matthew'in kitabında Hazreti İsa'nın sahabe diyeceğimiz 3 kişiyle birlikte olduğu bir yer var. 3 havari ile birlikteydi ve bir bahçeye doğru gidiyordu. Onlara burada bekleyin çünkü eğer beni burada bulurlarsa öldürürler demişti. Bu oldukça insani bir özellikti.
That was a very human trait.
Eğer bir tanrı böyle bir şey söylüyor olsaydı muhtemelen şöyle konuşurdu.
That's something that if a God was saying something like that, it would be like, I don't care what you do, I'm going to go here, I'm not worried.
Ne yaptığınız umurumda değil.
So at least that was the thing that I knew for sure, and that I prayed to God alone.
Ben buraya gideceğim, bir endişem yok. Yani en azından doğru olduğunu düşündüğüm şey buydu. Sonrasında sadece Tanrı'ya dua etmeye başladım.
The evolution of how I
Hristiyanlıktan İslam'a doğru olan yolculuğunuzdan biraz bahsedebilir misiniz?
Bunun gerçekleşme hikayesini anlatayım.
Story, how it happened. I had to have been 19, probably right around 20.
19 veya 20 yaşlarındaydım.
I was driving to church.
Kiliseye gidiyordum.
I was going to teach my youth ministry.
15-18 yaş aralığında olan gençlik grubuma ders vermeye gidiyordum.
They were from 15 to 18. That was the age group that I was teaching.
Bu benim ilgilendiğim yaş grubuydu.
I was at war with myself.
Kendimle bir savaş içerisindeydim ve Tanrı'ya ihtiyaç duyuyordum.
Like, I needed God.
Onun hayatımda olmasına, ona giden doğru yola ihtiyaç duyuyordum.
I needed Him in my life. I needed the right path to God. I was sitting there. I had my Wrigley's Spearmint chewing gum in my mouth.
Orada oturuyordum. Naneli sakız çiğniyordum.
I was chewing, and I'm driving my Ford F-150 down a highway in Mississippi going to church.
Sakız çiğneyerek Ford F-150 model aracımı Mississippi'deki bir otobanda kiliseye doğru sürüyordum.
I said, okay, God, please show me the way.
Tanrım bana doğru yolu göster dedim. Olmamı istediğin yolu bana göster.
Show me this path that you want me to be.
Bana doğruyu göster.
Show me the truth. I need it now.
Buna ihtiyacım var.
Please, God, please give it to me.
Lütfen bana bunu nasip et.
And just in my mind, I said, you know what?
Ve o an aklımda olan neydi biliyor musunuz?
I'm going to take this gum and I'm not going to look, and I'm going to throw it.
O sakızı alıp etrafa hiç bakmadan dışarı atacağım. Sonra dedim ki eğer bu sakız pencereden dışarıya doğru giderse artık Hazreti İsa'nın Tanrı olduğuna inanmayacağım ve sadece Tanrı'ya ibadet edeceğim.
And I said, if it goes out that window, then I'm no longer going to believe that Jesus is God. And I'm just going to pray to God. So I threw that piece of chewing gum, and I turned my head and I looked down, I pulled over on the side of the highway.
Böylece o sakızı dışarı attım, sonra kafamı çevirdim ve baktım, otobanda kenara çektim, dışarı çıktım, her yeri aradım ama sakız yoktu.
I got out, I walked around the truck, I opened the door, I searched high, I searched low. The gum was gone. Got back in the truck and I passed right by the church.
Sonrasında araca bindim ve kilisenin önünden geçip gittim. Bu olay olduktan sonra üniversite zamanımdan beri bildiğim birisiyle görüştüm.
So after this event had taken place, I met someone that I knew when I was in college studying.
Kendisi Suudi Arabistanlıydı ve ismi Ali El-Gamti'ydi.
He's from Saudi Arabia. His name's Ali Al-Ghamdi. He's from the very southern tip of Saudi Arabia, a place called Bisha.
Arabistan'ın oldukça güneyinde kalan Bişa isminde bir yerden gelmekteydi.
We had met up. He asked me, he says, what's your religion?
Buluştuk ve bana dinin ne diye sordu.
And I told him, I said, I'm without religion.
Hiçbir dine inanmıyorum dedim. Neyi kastediyorsun diye sordu.
He says, what do you mean? What's this? There's no such thing as without religion.
Yani hiçbir dine inanmamak gibi bir şey olamaz.
What do you believe?
Neye inanıyorsun?
I said, well, I pray to God.
Tanrı'ya ibadet ediyorum dediğimde o zaman Hristiyan mısın diye sordu.
And he said, okay. He said, so are you a Christian? I said, no, I'm not a Christian.
Hayır, Hristiyan değilim dedim.
He said, well, what do you think Jesus, peace be upon him, is?
O da Hazreti İsa hakkında ne düşünüyorsun diye sordu.
I said, he's a prophet. He's a man just like me and you.
Hazreti İsa bir peygamber dedim. O senin benim gibi bir insan dedim.
He says, so he's not the Son of God?
O zaman İsa aleyhisselam Tanrı'nın oğlu değil mi dedi.
And I said, no, he's a man. He's a prophet. He delivered a word.
Ben de o yalnızca bir insan, peygamber ve ben onun getirdiklerinin doğru olduğuna inanıyorum dedim.
He delivered a message. And I believe what he came with and said was true. He said, okay.
O da tamam dedi.
He says, well, what do you think about Prophet Muhammad, peace be upon him?
Hazreti Muhammed hakkında ne düşünüyorsun diye sordu.
And I said, well, he says, do you think he's a prophet?
Onun peygamber olduğunu düşünüyor musun diye sordu.
I said, yeah, I do.
Evet, onun bir peygamber olduğuna inanıyorum dedim.
I said, I think he's a prophet. He had a word also, but I don't believe that that was for me.
O da bir mesaj getirdi ama ben bunun benim için olduğunu düşünmüyorum. Bunun başka bir grup insan için olduğunu düşünüyorum dedim ve o bana bakarak parmağını yüzüme doğrulttu ve sen bir Müslümansın dedi.
I believe that it was for a different group of people. And he looked at me and stuck his finger in my face and he says, you're a Muslim, man. And then I returned the finger and I said, no.
Bense karşılık vererek kendi parmağımı kaldırdım ve hayır, ben bir Müslüman değilim dedim.
I said, I'm not a Muslim.
Ben ve Müslümanlık asla yan yana gelemez.
My name and that word will never be connected. So that day, there was something inside me.
Yani o gün içimde bir şeyler olmuştu. Bu benim için bir nokta gibiydi.
It was like a dot.
Kalbime konmuş bir tür nokta.
There was some type of dot that had been put in my heart.
O günlerde meşhur bir marka olan bir Packard Bell bilgisayarım vardı.
So back in the day, I had my old Packard Bell. You know, it was, not many people know what a Packard Bell is today.
Bugün çoğu insan bu markayı bilmez. Çünkü artık mevcut değil.
They don't exist. And so I would go on there and I would ask Jeeves, which Jeeves was the Google of today back then.
Bilgisayarıma geçip Jeeves üzerinde arama yapabilirdim. Jeeves o zamanların Google'ıydı. Jeeves'e bazı İslami konuları yazdım.
So I would go and ask Jeeves, just type in Islamic topics.
Bir gün işten geldiğimde ayakkabılarımı çıkardım ve her zamanki rutinime devam ederken ve bir yandan da rahatlarken bilgisayarımın başına oturdum.
One day I'd come home from work and I was, just following my normal routine, come home from work, take off my shoes and everything, get comfortable, and sat down at my computer.
İslam nedir diye arattım. Karşıma İslam'ın 5 şartı çıktı.
What is Islam? It gave the 5 pillars of Islam.
Onları okumaya başladım ve bu esnada La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedim.
And I read them. For some reason, I read La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. And I said, I believe that.
Sonra da buna inanıyorum dedim ve sonrasında hacca gitmek, oruç tutmak, zekat vermek, namaz kılmak gibi şeyleri okudum.
And then I read, make Hajj, fast, pay zakat, pray.
Her bir şartı okuduğumda sanki içimde bir şeyler açıldı.
Every pillar that I read, it was like something had opened. I can't explain it.
Açıklayamadığım bir şey.
It was like if my heart was being painted or a light was open Inside me.
Sanki kalbim boyandı veya içimde bir ışık yandı.
And once I had finished reading all the 5 pillars, I knew that I couldn't go any other direction.
İslam'ın 5 şartının tamamını okuduktan sonra başka bir yöne gidemeyeceğimi anladım.
That was the only direction that I could go.
Gidebileceğim tek yön buydu.
And there was a link it said how to be Muslim.
Bu içeriğin yanında Nasıl Müslüman Olunur isminde bir link vardı. Üzerine tıkladım ve küçük bir PDF dosyası açıldı.
I clicked that link and there was a small PDF that opened up. I'm holding this piece of paper, and then I went to the bathroom.
Bu kağıt parçasını elimde tutarak banyoya doğru gittim.
I took my Shahada in a bathroom.
Banyoda tek başıma şehadet getirdim.
By myself, I went in the bathroom and I, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Burada duş aldım ve sonra namaz kılmaya başladım.
I washed myself in the bathroom, and then from that point I started praying.
Peki ailenizin bu duruma tepkisi ne oldu?
So one day I was praying, and I forgot to lock the door.
Bir gün namaz kılarken kapıyı kilitlemeyi unuttum. Kapı açıldı, Ali içeri girdi ve "Ne yapıyorsun?"
The door opens, and Ali, he comes in, he says, oh, hey, he says, what are you doing?
diye sordu. O esnada ben namazdaydım.
And I'm standing in prayer.
Sonra gitti ve ben de namazı bitirdim.
He walks away, and then I finish prayer, and I quietly, I kind of tiptoed in the living room there, and he says, are you making fun of me?
Sonra sessizce küçük adımlarla oturma odasına doğru gittim. O da koltukta oturuyordu. "Benimle dalga mı geçiyorsun?" diye sordu. "Benim dinimle dalga mı geçiyorsun?"
Are you making fun of my religion? And I sat down beside him, and I sat there, and I said, Ali, I said, I have something I need to tell you.
Yanına oturdum ve "Ali, sana bir şey söylemem gerek" dedim. Ben Müslümanım.
And I said, I'm Muslim. I took my Shahada.
Şehadet getirdim.
And subhanAllah, this guy, it's like he took his Shahada that day.
O gün sanki o da yeniden şehadet getirmiş gibiydi.
We weren't on the best of paths, in those days.
O zamanlar en iyi yollarda değildik ve o günlerde yapmamanız gereken şeyleri yaptık.
We did things we weren't supposed to. And that day was when this group of all of the Saudi Shabab, it was like they had become Muslim.
O gün tüm grup sanki yeni Müslüman olmuş gibiydi. Onlar da iyi olmak istiyordu çünkü beni gördüler ve iyi örnek olmak istiyorlardı.
They wanted to be good because they saw me and they wanted to be good examples.
O zaman Ali camiye gitmemiz gerekiyor dedi.
At that time, Ali, he says, well, we have to go to the mosque.
Daha önce hiç camide bulundun mu diye sordu.
Have you been to the mosque? I said, no, I don't know anything about the mosque.
Hayır, cami hakkında hiçbir şey bilmiyorum dedim.
He says, so we have to go to the mosque.
Camiye gitmemiz gerek dedi.
So that Friday, that Juma, was a homecoming.
O cuma günü benim için eve dönüş gibiydi.
I was hugged and kissed and picked up and shown off and taken to this one and taken to that one, invited for dinners for days.
İnsanlar bana sarılıyor, beni öpüyorlardı. Birilerine beni gösteriyorlar, benimle tanışıyorlardı. Günlerce akşam yemeklerine davet edildim.
I probably didn't spend money after that for 2 months because they all invited me to eat in their home.
Sanırım ondan sonraki 2 ay hiç para harcamadım. Çünkü insanlar sürekli beni yemeğe davet ediyorlardı.
And it was the most beautiful thing was when I first went to that mosque there in Pensacola.
En güzel şey de ilk defa Pensacola'da girdiğim cami olmuştu.
It was a wonderful time. So my grandfather had had a heart attack.
Sonra dedem kalp krizi geçirdi. Hastanedeydi.
He was in the hospital, and I driven back from Pensacola, Florida, where I was living, to be there with him.
Ben de Pensacola'dan onunla beraber yaşadığımız yere dönüyordum. Hastanelerde bir bekleme odamız ve orada da bir telefon vardı.
In the hospitals, we have a waiting room, and there's a telephone there, and there's always someone sitting near that phone answering for all the families and for people having surgeries.
Her zaman o telefonun yakınında oturan birileri olurdu ve ameliyata giren kişilerin ailelerinin telefonlarına cevap verirdi.
So I was sitting there, and my brothers in Islam knew that I was, my grandfather was ill, and there was a Saudi brother, his name was Muhammad Al-Atebi, sitting there, and the phone rings.
Orada oturuyordum. Müslüman kardeşlerim dedemin hasta olduğunu biliyordu ve Suudi bir kardeş vardı. İsmi Muhammed'ti. Orada oturuyorduk ve telefon çaldı. Ailenin en sesli konuşan üyesi teyzemdi.
My aunt, she's the loudest one in their family, her voice carries for miles.
Sesi metrelerce öteden duyulabilirdi. Telefon çaldı. Telefonu açtı ve ben telefonda ne konuşulduğunu bilmiyordum.
Phone rings, she grabs the phone. I didn't know the conversation. I'm just assuming that he told her, is Harun there?
Telefonda Harun orada mı diye sormuş olabileceğini tahmin ettim.
And then my aunt, Harun, Harun, is there a Harun here?
Sonra teyzem Harun diye seslendi. Harun burada mı? Harun ailesi.
Harun family? And I just kind of, I sink down in my chair.
O esnada oturduğum sandalyeden aşağı doğru kayıyordum.
And then Muhammad, he tells, oh, wait, Carly, is Carly there?
Sonra Muhammed, affedersiniz, Carly, Carly orada mı diye sordu.
And then my aunt's curious now.
Teyzem meraklanmaya başlamıştı.
She's wondering.
Merak ediyordu.
So I hear, huh?
Carly, İslam gibi bir şeyler söylediğini duydum.
Carly? Islam? So Islam.
İslam, öyle mi?
huh. She does that.
Böyle bir yüz ifadesiyle telefonu bana uzattı.
She passes the phone to me, and I'm, yes, hello.
Evet benim. Merhaba.
Alaikum salam.
Aleykümselam.
Yeah, okay, I gotta go.
Evet, tamamdır. Gitmem gerekiyor.
Bye. <laughs> So at that point, my whole family found out all at once.
O anda tüm ailem durumu anlamıştı. Hepsi biliyordu ve tepkilerinin ne olduğunu tahmin edebilirsiniz.
They all knew. And the response was, huh. It was very simple.
Müslüman olduktan sonraki en büyük zorluk ne olmuştu?
Salih el-Gamdi bana artık Müslüman olduğumu söylemişti.
So the Saleh al-Ghamdi, he told me, he says, okay, he says, you're Muslim now.
Bir şirketin var, Suudi Arabistan'da iyi bir iş çıkartabilirsin, beraber gidelim orada çalışabiliriz dedi.
He says, I have a company. You're going to do good in Saudi Arabia. Come to Saudi and let's work. I moved there to Saudi Arabia.
Suudi Arabistan'a taşındım. Oraya gider gitmez Salih beni Suudi Arabistan'da Cübeyl isminde bir yere götürdü.
Immediately when I got there, Saleh had taken me to a place it's called Jubail, Saudi Arabia.
Burada da bir dava merkezi vardı.
It's Markaz Mutaliat Dawah Center.
Orada bana eğitim verdiler ve alanında en iyi olan insanlardan orada dersler aldım.
They educated me, and I learned from some of the best people there.
Arka sıralara oturdum, izledim ve hikayemi anlattım.
I sat back and watched and just telling my story. We would be in front of a group of 2,000 people just talking.
2000 kişilik insan grubu önünde konuşurduk. Onlara nasıl Müslüman olduğumuzdan bahsediyorduk.
We'd be telling them how we embraced Islam.
Oradakiler de oturup anlatacaklarımızı dinlemekten çok hoşlanırdı.
They just loved to sit and listen to what we had to say.
Suudi Arabistan'da böyle vakit geçirirdim.
That was how I got to Saudi.
Bize dava merkezinde unutamadığınız bir anınızdan bahsedebilir misiniz?
Bir namaz vaktiydi.
There was a prayer time, and I was coming there to the Dawah Center.
Ben de dava merkezine geliyordum.
So you have in front of the masjid, there's a bathroom, and then right after there, there's a big open area, and then you could go inside the masjid, and you have upstairs the Dawah Center.
Mescidin önünde bir abdesthane vardı. Onun ilerisinde de büyük bir açık alan vardı. Buradan mescide giriliyordu ve üst katta da dava merkezi vardı. Yürüyerek buraya ulaştığımda orada bekleyen 3 kişi vardı.
So I came walking up, and there were three people standing there, maybe from India.
Sanırım hepsi Hindistan'dan gelmişti.
I could tell they were Hindu from the gold rings that they were wearing, the gold necklaces.
Altın yüzükler ve kolyeler takan Hindulardı. Yanlarına yaklaştım ve yardıma ihtiyacınız var mı diye sordum.
So I walked up, and I said, do you need some help? They pointed, they said, oh, this place is for Muslims only.
Burası sadece Müslümanlar için mi diye sordular. Ben de hayır diye cevap verdim.
And I told them, no. I said, it's for anyone.
Burası herkese açık.
Anyone can come inside.
Herkes içeri girebilir.
It's a Dawah center.
Burası bir dava merkezi.
It's basically we propagate the religion of Islam.
Burada temel olarak İslam tanıtılıyor. Hayır, bu sadece Müslümanlar için diye tekrar ettiler.
And he says, no, no, it says Muslims only.
Kafamı kaldırdım ve abdesthanenin üzerindeki yazıya baktım.
And then I looked, and up on where the bathroom, it says Muslims only.
Sadece Müslümanlar için yazıyordu. Ben de bu sadece abdesthane için geçerli dedim.
And I said, oh, that's for the bathroom. And I don't even know why that's there.
O yazının neden orada olduğunu bile bilmiyordum.
That shouldn't be there. I said, you can come inside and see the place.
İçeri gelebilir ve mekanı görebilirsiniz dedim.
He said, no, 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 this is for Muslims only.
Hayır, hayır, hayır dedi. Bu yalnızca Müslümanlara ait bir yer.
We're not going in. So there was a bucket of water that was connected to the air conditioner, catching the condensation that watered the flowers.
Bu yüzden içeri girmeyeceğiz. Orada klimaya bağlı olan bir kova su vardı. Bir çeşit su sistemini sağlamak için orada duruyordu.
So I took that bucket of water and I dumped it in the flowers.
Oradaki kova suyu aldım ve çiçeklere döktüm.
I turned it upside down. I stood on top of it and I pulled that sign, Muslims only, off of it and set the sign in that bucket and set it back where it was.
Ters çevirdim ve üzerine çıkarak yalnızca Müslümanlara ait olduğunu bildiren yazıyı söktüm. Sonra bu yazıyı kovanın içine atarak eski yerine koydum.
And they thought like we were going to jail.
Onlarsa bu durumdan ötürü hapse atılacaklarını düşünüp korkmaya başladılar.
We're all going to jail. We're done.
Biz bittik diyorlardı.
And I was like, no, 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 wait, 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 don't run.
Bense hayır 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 lütfen durun diyordum.
Come, come back, come, please, please. There was one Saudi guy there.
Lütfen geri dönün. Orada Suudi bir arkadaş vardı ve bana ne yapıyorsun?
He's like, oh, what did you do? What happened?
Ne oldu diye sordu.
I said, just stay away.
Ben de biraz bekle dedim.
Just wait. I'll talk to you later.
Onunla daha sonra konuşacaktım.
I brought these three guys in the mosque.
Bu üç arkadaşı camiye getirdim ve hepsi çok korkmuştu.
They were terrified. You could just see the whites of their eyes.
Gözlerindeki korkuyu görebiliyordunuz.
They were so scared to be inside there.
İçeride oldukları için çok korkmuşlardı.
And I said, okay, look, I said, we're fixing to pray.
Ben de tamam bakın şimdi namaza hazırlanıyoruz.
I said, you all sit back here, watch what we do. Then I'm going to be back.
Burada oturun, bizim neler yaptığımızı izleyin ve sonrasında sizinle konuşacağım dedim.
I'll talk to you. After prayer, got there, got all my guys, all my Indians, Pakistanis, and Filipinos.
Namaz sonrasında Hindistanlı, Pakistanlı ve Filipinli bu arkadaşlarımın yanına geri döndüm ve bir halka yapıp oturduk.
We all sat there in our circle. They were bringing books for them and everything in their language.
Onlara kendi dillerinde kitaplar getirdik.
We got to talking to them and telling them the basis of our religion.
Onlarla konuşarak dinimizin temellerinden bahsettik. O anda bu arkadaşlardan ikisi İslam'la şereflendi.
Two of those brothers, they both embraced Islam on the spot.
Bir sonraki namaz vaktinde namaz kıldılar.
They Prayed the next prayer. We went to eat.
Sonra yemek yemeye gittik.
We ate together.
Hep beraber yemek yedik fakat üçüncü arkadaşın tereddütleri vardı.
But the third one, he was hesitant, and I felt from him, he was there.
Öyle bir hisse kapıldım. Bizim söylediğimizin doğru olduğunu o da biliyordu aslında fakat onu engelleyen başka bir şey olduğunu hissettim.
He knew what we were saying was true, but I felt there was something else holding him back.
Bu sebeple yaklaşık 2 gün sonra onun kaldığı yere gittim.
So about 2 days passed, and I went to his labor camp. And this labor camp is just a bunch of men living in a place, shared accommodations, shared bathrooms, not the best of living conditions.
Kaldığı yerde bir grup erkek yaşıyordu. Hepsi ortak alanları kullanıyordu ve yaşam koşulları çok iyi değildi.
And I went there to him.
O arkadaşın yanına doğru gittim.
He was in one room with probably about 5 or 6 other people.
Yaklaşık 5 ya da 6 kişiyle beraber aynı odada kalıyordu. Hepsi Hinduydu.
They were all Hindu.
Hepsi bana bakıyorlardı ve ben de İslam ve daha birçok şey hakkında konuşuyordum.
They were all looking at me, and I'm, talking about Islam and everything. And then they're all looking at him, and they're saying, like, what are you doing?
Sonrasında herkes o arkadaşa baktı ve ne yapıyorsun diye soruyorlardı. Bu noktada onun ne yaşadığını tahmin edebiliyordum.
So at that point, I knew what was going on with him, is that he was afraid what they were going to say or what they were going to do.
Arkadaşlarının söyleyeceklerinden veya yapacaklarından korkuyordu.
So we left that night, took him out to eat and everything, and then he took his shahada that night.
O gece oradan ayrıldık. Beraber yemeğe gittik ve o gece şehadet getirdi.
But he said, I can't tell anyone.
Ancak bunu kimseye söyleyemem dedi.
And the brothers around me at that time, they said, it's okay, no problem.
Yanımdaki arkadaşlarım bu bir problem değil dedi. Güvenli olduğunu hissedene kadar bunu kalbinde tut ve güvende hissettiğinde de insanlara bunu duyurabilirsin.
Keep it in your heart until you feel that you're safe, that you can come out and you can tell people.
Ben de zamanında aynı şeyleri yaptım dedim.
I told them I did the same thing. I felt bad when I embraced I didn't tell people, because I felt I believed something so strongly that I need to tell it.
Müslüman olduğumda bunu söyleyemediğim için üzülüyordum. O kadar güçlü bir şeye inanıyordum ki söylemem gerek diye hissediyordum. Onun sahip olduğu korkulara ben de sahiptim.
I was just afraid that I had the same fear that he did. He got good advice.
Ona iyi bir tavsiye verdik.
He got the right way.
Doğru yolu seçmişti.
And that's the first three.
Bu üç kişi bir ilkti.
Inshallah, from those three, you never know.
İnşallah bu üçlü arasından belki de çok farklı şeyler gelecekti.
You don't know what's coming from them.
Bu bir ağaç gibi.
It's like a tree.
Bu üçlü gelecekte milyonlara dönüşebilirdi.
Those three could be millions in the future.
11 Eylül olayları hayatınızı nasıl etkiledi ve o zamanlarda Amerikalı bir Müslüman olarak ne gibi zorluklar yaşadınız?
That was a very difficult time.
Çok zor bir zamandı. O zamanlar çalışıyordum, işimi yapıyordum ve neler olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu.
I was out working. I was doing my job, and I had no idea that what was happening. I received a call on my cell phone.
Bana bir arama geldi. Kardeşlerimden birisi arıyordu.
It was one of my brothers. His name is Rashid Al-Khatib.
İsmi Raşit Hatip'ti.
He called me.
Beni aradı, iyi misin diye sordu.
He said, "Are you okay?"
Neden sorduğunu anlayamadım dedim.
I told him, I said, I don't know why. And at that point, I started getting afraid.
O an korkmaya başladım. O da neler olduğunu bilmiyor musun diye sordu.
And he told me, he says, "You don't know what happened." I told him, no.
Hayır, neler olduğunu bilmiyorum.
I don't know what happened.
Lütfen hızlıca bana anlatır mısın diye sordum.
Please tell me quickly. He said, "Your country's been attacked.
Ülkene saldırı oldu, ailen iyi mi?
Is your family okay?" I told him, I said, no.
Hayır, neler olduğunu bilmiyorum dedim.
I said, I don't know what's going on. What happened? He says, the towers have been attacked.
İkiz Kuleler ve Pentagon saldırıya uğradı dedi.
Pentagon also has been attacked. And he says, "Where are you?"
Neredesin diye sordu.
And I said, I'm right here at this place.
Nerede olduğumu söyledim. Sonra yanıma geldi.
And he drove to me. It was a moment that there was no sense in it.
O an sanki her şey anlamını yitirmişti.
It was something that happened that was so atrocious that damaged us so greatly.
Yaşanan şey o kadar korkunçtu ki bizi çok derinden etkilemişti.
And it was a moment that when, he told me, he says, "Are you okay?
O an arkadaşım bana iyi misin, ailen iyi mi diye sordu. Bu çok korkunç bir durumdu.
And is your family okay?" It was terrifying.
Sonra ben de diğer tüm insanlar gibi içerideki çocukları, içerideki gündüz bakım evindeki çocukları, orada çalışan insanları düşünmeye başladım.
And then I started to think, like, all of the people, the children that were inside, there was a daycare center inside there for the people who worked there. After he took me home.
Sonra arkadaşım beni evine götürdü. Birkaç gün benimle kal dedi.
He said, "You're staying with me for a few days," because we had no idea what was happening.
Çünkü ne olduğuna dair hiçbir fikrimiz yoktu.
We didn't know where it was coming from.
Bunun nereden geldiğini bilmiyorduk.
We didn't know what was going to happen next.
Daha sonra ne olacağını bilmiyorduk.
I received a phone call from my brother, and he said to me, he says, "What have you done?"
Kardeşimden bir telefon aldım ve bana ne yaptın diye sordu.
And I said, "Wait, hold on a minute.
Ne demek istiyorsun diye sordum.
What do you mean?" He says, "You've brought as much shame to our family than anything.
Ailemizin yüz karasısın. Ne yaptın dedi.
What have you done?"
Jamie biraz bekle dedim.
I said, "Jamie," I said, "wait a second."
Bekle ne oldu diye sordum.
I said, "Hold on." I said, "What's happened?"
FBI burada dedi.
He says, "The FBI's here.
Oraya gidip benim hakkımda sorular sormuşlar.
They've come here and they're asking questions about you." I said, "Okay."
Ben de tamam yanlış bir şey yapmadım dedim.
I said, "Just rest assured there's Nothing. I've done nothing wrong.
Kardeşim Amerika'dan kaçıp bu terörist gruba dahil oldun dedi.
He says, you run away from the United States and you ran to this terrorist group.
Lütfen sakin ol dedim.
I said, just please calm down.
Ondan FBI ajanının numarasını istedim.
Give me the telephone number of the FBI agent.
Onları arayacaktım ve bu durumu çözecektim.
I'm going to call them and I'm going to get this straightened out.
FBI ajanı o gün daha önce konuştuğum dedemin evine gitmişti.
So what had happened is the FBI agent went to my grandfather that I spoke of earlier.
FBI kapıyı çaldığında hasta olan yaşlı bir adama kimlik kartlarını uzatmışlardı.
When the FBI agent knocked on the door, hold up their badges to an old man like me with already a pre-existing condition.
Hastaneye gitmesi gerekiyordu. Yere düştüğü için kendisini acile kaldırmışlardı.
He had to go to the hospital. They had to rush him to the emergency room because I got the number of this FBI agent.
Bu FBI ajanının numarasını aldım, aradım ve çok sinirliydim.
I called it up and I was infuriated.
Gerçekten çok sinirlenmiştim.
I was so angry at that point. And I had got on the phone with him and I said, yes.
Telefonu aldım ve evet, buyurun ben Carly dedim.
I said, this is Carly Dodrell. I have heard that you're looking for me.
Beni aradığınızı duydum.
He says, oh, yes, Mr.
Ajan, evet neredesiniz diye sordu.
Dodrell, where are you? We've been searching everywhere for you.
Her yerde seni arıyoruz.
And I told him, I said, well, you being the FBI, if you have any sense, you'll contact the consulate where I'm registered, and I'm living here in Saudi Arabia.
Ben de bir FBI ajanı olarak eğer biraz mantıklı davransaydınız şu an kayıtlı olduğum konsoloslukla irtibata geçebilirdiniz dedim. Suudi Arabistan'da yaşamaktayım. Hiç kimseden de saklanmıyorum.
I'm not hiding from anyone. He says, well, we need to talk to you.
Seninle konuşmamız lazım dedi.
We've been searching for you, and we need to ask you some questions.
Seni arıyoruz ve bazı sorular sormamız gerekiyor dedi.
I said, okay.
Tamam dedim.
I said, but first, if you go another family member of mine, when I get back to the United States, I will find you.
Öncelikle eğer başka bir aile üyeme giderseniz Amerika'ya geldiğimde sizi bulurum.
I will come to you where you are at in your office, and I will teach you a lesson you'll never forget.
Ofisinizdeyken sizi bulup size unutamayacağınız bir ders veririm. Beni tehdit mi ediyorsun diye sordu.
He said, do you understand you're threatening me?
Ben de evet diye yanıtladım.
I said, yes, I understand that. I said, I am threatening you.
Başka bir aile üyeme veya arkadaşıma veya benimle ilgili başka herhangi birine gitmeyeceksiniz.
I said, you will not go to another family member, friend, or anyone else that is related to me. He says, okay, well, we need to ask you some questions.
Tamam, şimdi sana birkaç soru soracağım dedi.
So he starts asking about the zombies and starts asking about all these people.
Ve tüm bu olaylar ve insanlar hakkında soru sormaya başladı. Sözü uzatmadan söyleyeyim dedim.
I told him, I said, look, let's make a long story short.
Eğer benim Müslüman kardeşlerimin herhangi birisi bu olaya veya bu tür bir olaya dahil olduysa ben de dahilim dedim.
If any of my brothers are involved in any of or part of this type of this thing that happened, I said, I'm involved as well.
Bu esnada bekle, şu an ne dediğinin farkında mısın diye sordu.
He says, what? He says, do you understand what you're saying? I said, yes, I understand very well.
Evet, gayet iyi farkındayım dedim.
I said, we were students, we were workers, we were, sometimes we barely had money to get food that we wanted or, go out and do things.
Biz öğrenciydik, işçiydik. Bazen hiç paramız olmazdı. İstediğimiz yemekleri alacak, dışarı çıkıp bir şeyler yapacak paramız yoktu.
I said, there's no way that any of them could have had any part in this, what had happened.
Bu yüzden de hiçbirimiz böyle bir şeyde pay sahibi olamayız.
I said, furthermore, it's not even an act of Islam.
Ayrıca bu İslam'la ilgili bir şey bile değil. Bu bir terörist saldırısıdır ve bizler terörist değiliz.
It's an act of a terrorist, which is not what we are. So the conversation went a little bit farther, but there was one thing for sure, that I didn't want to, harm my family.
Konuşma biraz daha ilerledi fakat emin olduğum tek bir şey vardı, o da aileme zarar vermek istemediğimdi.
I didn't want people to think that I was part of this.
İnsanların benim bunun bir parçası olduğumu düşünmelerini istemedim.
Yeah, September 11th was not an act of Islam.
11 Eylül'de yaşananlar İslam'la ilişkili değildi.
It's very defined in our religion that if you take the life of any innocent, if you take your own life, you're excluded out.
Bizim dinimizde şu net bir şekilde açıklanmıştır ki eğer masum birini öldürürsen, kendi canını alırsan, o zaman sen İslam'ın dışında bir şey yaparsın.
There are some people that have been misguided that do have evil and hatred, and they are lovers of this life.
Yanlış yönlendirilmiş bazı insanlar var. Bu insanlar kötülük ve nefret içindeler ve bu hayatı severler.
They're not really followers of our religion, because our religion promotes peace and submission to one God.
Bunlar bizim dinimizin mensupları değildir. Çünkü bizim dinimiz huzur ve Allah'a boyun eğmek demektir.
And it's in the name.
İslam selam demektir.
Salam is salam, and that's peace.
Selam ise huzur demektir.
If our religion is named peace, how can it be that this religion is such terrorist and horrible people?
Eğer dinimiz huzurla anılıyorsa o zaman terörist ve kötü insanlar nasıl bu dine mensup olabilir?
If you just go and you follow the teachings and you read the Quran and you read the Sunnah of the Prophet, then you're going to know what this religion is.
Eğer İslam'ın öğretilerini takip edersen ve Kur'an'ı ve Efendimizin sünnetini okursan, o zaman dinin ne olduğunu anlarsın.
You cannot take this religion from what one person said or what one website said or what one preacher had published a book about.
Bu dini bir kişinin söylediği veya bir internet sitesinin söyledikleri veya bir din adamının yayınladığı kitapla yargılayamazsınız.
You need to go and look at it yourself, and you will find the truth.
Gidip kendiniz bakıp doğruyu bulmalısınız. Fakat kalbinizdeki doğruyu bulmanın tek yolu Allah'tan onu kalbinize ilham etmesini istemekten geçmektedir.
But the only way that you're going to have the truth in your heart is asking God to bring it into your heart. You must go and submit yourself, open yourself up to God.
Kendinizi teslim etmeniz gerekir. Kendinizi Allah'a açmanız gerekir.
If you believe in God, open yourself up and let Him show you the right way.
Eğer Allah'a inanırsanız kendinizi ona açın ve size doğru yolu göstermesini isteyin.
Tüm bu zorluklardan sonra ne yaptınız? Amerika'ya geri döndünüz mü?
So after 9/11, I continued.
11 Eylül'den sonra Arabistan'da kalmaya devam ettim.
I stayed in Saudi Arabia. Everyone loved America after September 11th.
11 Eylül'den sonra herkes Amerika için üzüntü duyuyordu.
Everyone was, oh, we feel sorry for America.
Amerika'yı destekliyorlardı.
They supported America.
Herkes yaşanan bu korkunç şeyi düşünüyordu.
Everyone was all about, this horrible thing that happened, and, it's a terrible thing.
Gerçekten korkunç bir şeydi. Her şey değişmişti.
That all changed, and I'll never forget the day the American forces entered Afghanistan.
Amerikan güçlerinin Afganistan'a girdiği o günü hiç unutmayacağım. Tüm dünya değişti.
That day, the whole world changed.
İslami toplumun tümü değişti.
The whole Islamic community changed.
O gün McDonald's'tan çıkıyordum.
I was coming out of a McDonald's that day.
Çalışıyordum ve McDonald's'tan dışarı çıktım.
I was working. I came out of this McDonald's, and I had my white shirt and my tie and, the white guy there.
Beyaz gömlek ve kravat giyiyordum. Orada beyaz bir adam vardı.
I stand out.
Bir grup çocuk da orada bekliyordu.
There was a group of kids standing over, and then out of that group of kids, there was a wad of spit came and landed right in the center of my tie.
Bu bir grup çocuğun içerisinden bir tükürük geldi ve kravatımın tam ortasına isabet etti. O noktaya baktım.
And I looked at that point, and I'd never been spit on before.
Daha önce böyle bir şeyi hiç yaşamamıştım.
And I just couldn't believe, such a thing just happened to me.
Böyle bir şeyi yaşadığıma inanamadım. Nasıl böyle bir şey olmuştu?
How did I get spit on? At that point, then all these types of things, there were so many attacks that was taking place on Americans, people inside compounds that were being killed.
Sonrasında böyle şeyler yaygınlaştı. Amerikalılara karşı çok fazla saldırı oluyordu. İnsanlar öldürülüyordu. Bunu yapanlar İslam'ın düşmanları yani teröristlerdi.
These people, the enemies of Islam, which were terrorists, they were seeking people out in their homes.
İnsanları evlerinde arıyorlardı. Bu noktada dikkatli olmak zorundaydım.
I had to be careful at that point.
Tüm arkadaşlarım dışarı çıkamazsın diyordu.
All my friends, they said, you can't go out, you need to stay home, you can't go out in the street.
Evde kalmamız gerekiyordu. Sokaklara çıkamazdınız.
And at that point, my Arabic was strong enough that once I spoke Arabic, it was hard to convince people that I wasn't an Arab or I wasn't someone from Islamic country.
Bu noktada Arapçam o kadar güçlüydü ki konuşmaya başladığımda Arap olmadığımı veya İslam ülkelerinden olmadığımı iddia etmek oldukça zordu.
So when we would go out, people would say, oh, hello, hey, how are you?
O yüzden de dışarı çıktığımızda insanlar merhaba nasılsın dediğinde ne istiyorsunuz diye sorardım.
And I would say, ish, really? Ish, what do you want? They would say, oh, أنا آسف, أنت أمريكي?
Onlarsa affedersiniz Amerikalı olduğunuzu sandım derlerdi.
Or, oh, I'm sorry, I thought you were American.
Ben de euzubillah hasbunallah ve nimel vekil, ben mi Amerikalıyım yazıklar olsun Amerikalı değilim derdim.
I say, أعوذ بالله, حسبي الله ونعم الوكيل, أنا أمريكي, حرام عليك. I would say, oh, I'm not American.
Bu noktada kendimi bu şekilde korumuştum.
And then at that point, I protected myself. Where we were waiting for a brother out in the street, there was a Caprice kept circling.
Sokakta bir kardeşi bekliyorduk. Etrafımızda kapris model bir araç geziniyordu. Onu bir iki defa gördüm.
I saw it one time, two times. I'm always aware of what's happening around me.
Etrafımda olup bitenden her zaman haberdarımdır.
And especially at that time, this Caprice comes and it stops, and the guy puts a Kalashnikov, Russian-made Kalashnikov firearm out the window.
Özellikle de o zamanlarda. Bu araç yanıma yaklaştı ve birisi Kalaşnikov çıkardı. Rus yapımı bir Kalaşnikov'u pencereden çıkardı.
The two people that were with me, they just hit the ground.
Benimle beraber olan iki kişi yere yattı.
And I'm standing there and I'm thinking, like, he's going to shoot.
Ben ayaktaydım ve düşünüyordum. Eğer ateş ederse ölecekler.
We're dead. We're all dead.
Hepimiz öleceğiz.
I can't run this way.
Bu tarafa koşamazdım.
I can't run that way.
Diğerine de koşamazdım.
I looked, I said, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Baktım ve La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedim.
He pulled the gun back inside the car and he said, you're forgiven.
Silahı arabanın içine geri aldı ve affedildin dedi.
And he drove away. The Shahada, I mean, it's been a protection for me since that day in the bathroom to that day facing a Firearm.
Sonra basıp gitti. Şehadetim banyodaki o günden silahla karşılaştığım o güne kadar beni korumuştu.
Amerika dininizi yaşayabilmeniz için sizin ve aileniz için uygun bir yer mi?
A country built on accepting everyone.
Bildiğiniz gibi Amerika herkesi kabul etme üzerine kurulu bir ülke, kabullenici bir ülke.
It's an accepting country.
Ancak yasalar ve kültür nereye giderseniz gidin aynıdır.
However, the laws and the culture, like you go anywhere, laws are going to state that, I have the right to practice whatever I want to practice.
Yasalar istediğinizi yapabileceğinizi söyler.
Culture is a little bit different.
Kültür biraz farklıdır ve kültürel olarak çok da kabul edilmeyiz.
We're not really culturally accepted. I've had numerous issues with my children in school, and I've told some people that I'm Muslim and never spoke to them again.
Okula giden çocuklarımla çok sorun yaşadığım oldu ve bazı insanlara Müslüman olduğumu söylediğimde sonra tekrar asla onlarla konuşmadım.
I've got friends that, they're in the church and they don't want anything to do with us, and I have lost friends because of that.
Kiliseden bazı arkadaşlarım var ve onlar bizimle herhangi bir şey yapmak istemezler. Bu yüzden arkadaşlarımı kaybettim.
I can't just go up to someone and tell them I'm Muslim.
Kolaylıkla birisine gidip Müslüman olduğumu söyleyemem.
I worked for a company one time, and one of the questions that I was going to get promoted.
Bir seferinde bir şirkette çalışıyordum ve terfi almak için bir sorunu çözmeye çalışıyordum. Bu terfi için oradaki yönetici dinin söz konusu dedi.
So this promotion, the manager that was there had told me, he said, "Oh, your religion was in question.
Dinin üzerinde konuşuyoruz ve seni terfi edeceğimiz pozisyonda çalışmanın uygun olup olmadığından emin değiliz dedi.
We actually discussed your religion, and we didn't know if it would be okay for you to be put in a position that you're going to be put in."
Amerika standartlarında aslında o noktada şirkete sahip olabilirdim bile.
And in America's standard, at that point, I could have owned the company.
Hepsi işlerini kaybedebilirlerdi. Hayatımın geri kalanında bana destek olmak için bana bir çek verirlerdi.
I could have, they all would have lost their job. They would have sent me a check to, support me for the rest of my life because of they said that statement.
Bana karşı böyle bir ifade kullandıkları için.
But when I heard that, it opened up the channel for me to tell them, well, this is what we believe.
Bunu duyduğumda inandığımız şey bu diyebilmek için bir kanal açıldı.
So I looked for the opportunities, and I don't want to damage the religion any farther.
Bu yüzden seçeneklere baktım, dine daha fazla zarar vermek istemedim.
You'd be in the news, a Muslim guy gets issued $2 million because he was discriminated against at a job interview.
Haberlere çıkardınız. Müslüman bir adam 2 milyon dolarlık bir davada çünkü iş görüşmesinde ayrımcılığa uğradı.
I don't want to damage the religion.
Dine zarar vermek istemedim.
I want to take every opportunity that I can to spread the word.
Dünyaya yaymak için her fırsatı kullanmak istedim.
And that's what I do.
Yaptığım şey buydu.
We just have to be careful in the U.S., but it is a place of justice.
Amerika'da dikkatli olmamız gerekir ancak bilirsiniz orası adaletin olduğu bir yerdir. Endişelenmenize gerek yok, her zaman adalete ulaşırsınız.
You don't have to worry. You will always get the justice.
Yasalar bu konuyla ilgilendiği sürece bu böyledir ama toplumsal olarak bu pek de böyle sayılmaz.
You will always be, as far as the law is concerned, but socially, not so much. While I was on my way to the Mosques of America tour, I got pulled over, and one of my headlights just went out all of a sudden.
Amerika'da bir cami turundayken arabamı kenara çektim ve farlarımdan birisi aniden kırılmıştı. Kenara çektiğimde şerif departmanı 3 araçla oradaydı.
And so when I got pulled over, the sheriff's deputy, there were 3 vehicles.
Neden bu kadar fazlalardı bilmiyorum.
I don't know why there were so many. And so I said, I'm a YouTuber.
YouTuber'ım dedim, video çekmemde sorun var mı diye sordum.
Do you mind if I video?"
Onlar da problem yok dediler.
He says, "Oh, no, no, go ahead. You can." So I got the camera out, and I said, I was having problems with the video.
Kameramı çıkardım ve video ile ilgili problem yaşıyorum dedim.
I think my camera was full, so I went ahead, I just went live.
Sanırım hafızam doluydu. Canlı yayın açacağım dedim ve açtım.
I said, okay, I'm just going to do it live. So I went live. I set the phone on the back of my car, and this police officer, he's coming up.
Kamerayı arabamın arkasına koydum ve polis memuru geliyordu.
He didn't know, they went and checked everything out.
Bilmiyordu, bu sebeple her şeyi kontrol etti. Gözaltına alınmadım, herhangi bir sabıka kaydım yoktu.
I didn't get arrested. I didn't have any criminal background. He told me, "Oh, you need to fix your headlight."
Bana farını tamir etmen gerekiyor dedi.
And I said, "I will.
Tamir ettireceğim dedim.
I'll get it fixed."
O da merak ediyorum ve bilmek istiyorum dedi.
And he says, "I'm curious." He said, "I just have to know." And then I knew exactly what he was fixing to ask.
Ne sormaya çalıştığını anlamış gibiydim.
I said, "Okay, here's my door.
İçimden işte bu benim kapım, fırsatım dedim.
Here's my opportunity." So, all these blue flashing lights in the background, and here I am, Harun, the American Muslim revert, fixing to make dial with a police officer and 7 or 8 others standing there with firearms And dogs and everything else.
O esnada arka planda mavi ışıklar varken Amerikalı Müslüman Harun bir polis memuruna ve silahları ve köpekleri olan bir grup kişiye tebliğde bulunuyordu.
So he asked, he says, I have to ask.
Sonra soru sormak istiyorum dedi.
He says, what's your YouTube channel about?
YouTube kanalın neyle alakalı diye sordu.
And then I told him.
Ben de anlattım.
I told him exactly, I was able to deliver a message to him, right?
Net bir şekilde açıkladım. Ona bir mesaj vermeyi başarmıştım. 40 saniyeden daha az sürmüştü.
I think it was in 40 seconds or less, I believe. It was a very quick, I said, do you know about Islam?
Çok hızlıydı. İslam hakkında bir şey bilip bilmediğini sordum. Neye inandığımızı biliyor musun diye sordum.
Do you know what we believe? And, he's like, no.
Hayır diye cevap verdi.
And I said, well, do you mind if I tell you?
Anlatmamda bir sakınca var mı diye sordum.
I had the chance, I just witnessed to him real quick and shook his hand, which police officers don't shake the hands of anyone because that puts them in a vulnerable spot.
Sonra hızlı bir anlatım yaptım ve elini sıktım. Aslında normalde polis memurları kimseyle el sıkışmaz. Çünkü bu onları güçsüz gösterir.
When I stuck my hand out, which is very uncommon, I assumed that he would just stand there and he wouldn't shake my hand.
Elimi uzattığımda, ki bu çok yaygın olmayan bir davranıştır, öylece bana bakacağını ve elimi sıkmayacağını düşündüm.
But in that video, he actually accepted my salam.
Fakat o videoda aslında o benim selamımı almış oldu.
He accepted my hello. Now, all of them, I said, hey guys, I told him my YouTube channel.
Merhaba arkadaşlar diyerek ona YouTube kanalımdan bahsettim.
So now from that one video, now all of those police officers, I'm sure they went and they watched it.
Yani şimdi bu tek videodan bütün polis memurlarına ulaştım. Çünkü eminim ki hepsi izlemiştir.
When they watched it, the way the algorithms and YouTube work.
Bunu izlediklerinde YouTube'daki algoritmalar olduğu gibi çalışacaktır ve böylece etraflarındaki diğer insanlara da bu videolar önerilecektir.
So many other people around them that are friends with them and know them, they were suggested those videos.
Eğer birisi İslam'ı tanımak istese, o kişi din hakkında nasıl araştırma yapmalı?
Eğer İslam'a dair bir merakınız varsa ilk yapacağınız şey online yollara başvurmaktır.
So if you're interested in Islam, the first thing would be, you're going to look online, but for every one good website we have that's true, we have 1,000 that are built to mislead.
Fakat bu konuda güzel içerikli bir siteye karşılık yanlış yönlendirecek 1000 tane vardır.
And even among our own beliefs and our own religion, we have certain people that believe something completely separate from what our Quran and our Prophet teaches us.
İnançlarımız ve dinimiz arasında bile Kur'an ve sünnet dışında tamamen bambaşka şeylere inanan insanlar vardır.
So I would say that going to the internet and then also finding someone that can help you, that you can ask questions that you trust.
İnternete başvurmanın yanı sıra yardım edecek, güveneceğiniz insanları bulabileceğinizi söyleyebilirim. Camiler de var. Her yerde camiler var.
And, there's a mosque.
Eğer Google'a yakınındaki camiler yazarsanız bulabilirsiniz.
There are mosques everywhere. If you just go Google mosque near me, you're going to find one.
Bir cami bulabilirsiniz ve iyi bir kardeş size yardımcı olabilir.
Find a mosque and find a good brother to help you out.
Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın sizi en çok etkileyen özelliği nedir?
It would have to be his humanity.
Sanırım insanlığı.
The humanity of the Prophet Muhammad, peace be upon him, is the example and is the example that we all aspire to be.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlığı bir örnektir ve hepimizin alması gereken bir örnektir.
He was so humble and kind to everyone.
Herkese karşı çok mütevazi ve nazikti.
I've never seen harsh words that he's given, even when he was getting on to someone, if he was telling them something that they did wrong, it was still in a way that they wanted to hear it.
Hiçbir zaman kötü bir söz kullanmamıştır, ona karşı olan insanlara bile. İnsanlara yaptığı bir yanlışı söylese bile bunu insanların duymak istediği şekilde yapıyordu.
They wanted to hear it. It was never, like we get on to our children.
Bizim çocuklarımıza gösterdiğimiz muamele gibi bile değildi bu.
It was delivered in a way that people wanted to receive.
İnsanların almak istediği şekilde mesajlarını veriyordu.
And that's the way that I like to make dawah.
Ben de davamı bu şekilde yürütmek istiyorum.
When I make my dawah and I tell people about Islam, is I try to think about how would the Prophet Muhammad, peace be upon him, approach this person.
İnsanlara İslam'dan bahsettiğimde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o insanlara nasıl yaklaşacağını düşünürüm.
This is our belief.
Bu bizim inancımız.
It's a belief of submission and peace to one God.
Bu Allah'a boyun eğmenin getirdiği huzurun inancı.
It's the striving to be more like him.
Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzeme ve daha çok onun gibi olma çabasıdır.
It's what we're all to be.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
So, my final comments is that I've been given so much and I've been rewarded with this wonderful things that I have.
Sözlerimi şöyle toparlayabilirim. Bana çok güzel şeyler nasip edildi. Şimdi ben de karşılığını vermek istiyorum.
And now I want to give myself back. My journey is right now, and inshallah for the rest of my life, is I want to be in mosques.
Yolculuğum şimdi ve inşallah daha sonrası için camilerde, dava merkezlerinde, evlerinizin içinde, telefonlarınızdan televizyonlarınıza kadar her yerde bulunmak istiyorum.
I want to be in dawah centers. I want to be inside your homes, from your mobile device to your televisions. I want to be able to be heard, and I want my word, and which is the words of Allah subhanahu wa ta'ala, to be heard throughout the world.
Duyulmak istiyorum ve sözümün, yani Allah'ın sözünün inşallah tüm dünyada duyulmasını ve kabul edilmesini istiyorum.
To be accepted missionary.